Birinci soru. Ceyhan ve Seyhan nehirlerinin taşıdığı verimli topraklar üzerindeki Çukurova, tarihin eski dönemlerinden beri yerleşim yeri olarak tercih edilmektedir. Buna göre bu bölgenin yerleşim yeri olarak seçilmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? A şıkkı yeraltı kaynakları bakımından zengin olması, B şıkkı ulaşım imkanlarının gelişmiş olması, C şıkkı tarımsal faaliyetlere elverişli olması, D şıkkı ikliminin insan yaşamına uygun olması. Bakın ne diyor? Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin taşıdığı verimli topraklar. Bu tarımsal faaliyetle ilgilidir. Dolayısıyla arkadaşlar bu bölgenin yerleşim yeri olarak tercih edilmesinin en önemli nedeni tarımsal faaliyetlere elverişli olmasıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru. Aşağıdaki tabloda yerleşim yerlerinin tercih edilmesinde etkili olan beşeri ve doğal faktörlerden bazıları verilmiştir. Yerleşim yeri tercihindeki faktörler bu tabloda boş bırakılan 1 ve 2 numaralı yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Evet. Doğal faktörler iklim, yeryüzü şekilleri, bitki örtüsü. Şimdi turizm doğal faktör değil. Bu olamaz. Ticaret de doğal faktör değil. Eğitim de doğal faktör değil. Bakın su kaynakları doğal faktördür. Beşeri faktörler tarım, sanayi, ulaşım ve ticaret. Evet. Bakın B şıkkında doğal faktörlere su kaynakları, beşeri faktörlere de ticaret gelebilir. Doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru, nüfus piramidi incelendiğinde aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı kadın ve erkek nüfusu birbirine yakındır. Bu söylenebilir. B şıkkı nüfusun çoğunluğu 45 yaşın altındadır. Evet, grafiğe baktığımızda 45 yaşın altı bakın burası. Buradan aşağısı daha fazla olduğu için bu da söylenebilir. C şıkkı 75 yaş ve üstü yaşlı nüfus oranı fazladır denmiş. Arkadaşlar 75 yaş ve üstü bakın şurası. Bunun nüfus oranı daha az, fazla değil. Bunu söyleyemeyiz. D şıkkı 5 yaş altı nüfus oranı %5'in üzerindedir. Bakalım 5 yaş ve altı. Bakın şurası. Şimdi bunları topladığımızda erkekler %4, kadınlar %4 yaklaşık. Toplam %8 yapıyor. Yani %5'in üzerindedir. Bunu da söyleyebiliriz. Doğru cevap C şıkkıdır. Dördüncü soru. Tabloda verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Evet, 4 ilimizin nüfus ve yüz ölçümü verilmiş. A şıkkı Ankara'nın nüfus yoğunluğu Diyarbakır'dan daha fazladır denmiş. Ankara'nın nüfusu 5.747.325, yüz ölçümü 25.632 kilometre kare. Diyarbakır'ın nüfusu 1.791.373, yüz ölçümü 15.168 kilometre kare. Evet, bakın buradaki verilere göre Ankara'nın yoğunluğu daha fazla.
Evet, bu söylenebilir. B şıkkı yüz ölçümü en küçük il olan Ardahan'ın nüfus miktarı en azdır. Şimdi tabloya baktığımızda yüz ölçümü en az olan Ardahan ve nüfusu da en az olan gene Ardahan. Bu doğru. C şıkkı. Yüz ölçümüne göre nüfus yoğunluğunun en az olduğu il Diyarbakır'dır denmiş. Şimdi bu yanlış arkadaşlar. En az olduğu il Diyarbakır değil, Ardahan'dır. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı yüz ölçümüne göre nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu il İstanbul'dur. Evet. Bakın yüz ölçümü 5461 kilometre kare fakat nüfusu 15 milyon 840 bin 900 bin. Dolayısıyla nüfusun en yoğun olduğu il İstanbul'dur. Beşinci soru. Nüfusun yeryüzüne dağılışında aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha az etkilidir? A şıkkı iklim, B şıkkı sanayi, C şıkkı bitki örtüsü, D şıkkı yüz ölçümü. Evet arkadaşlar, yüz ölçümü diğerlerinden daha az etkilidir. İklim, sanayi ve bitki örtüsü etkilidir fakat yüz ölçümü etkili değildir. Doğru cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. İzmir, Türkiye'de nüfusu en kalabalık olan 3. büyük ildir. Tarihi bir şehir olan İzmir, demir ve karayolu ağı ile iç bölgelere bağlıdır. İzmir Limanı dış ticarette önemli bir yere sahiptir. İzmir'in turizm, kültür, ticaret ve sanayi özellikleri nüfusunun hızla artmasını sağlamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İzmir'in nüfusunun artışında etkili olan faktörlerden biri değildir? A şıkkı. Ulaşımın gelişmiş olması. Evet, bu önemli arkadaşlar. Bakın, demir ve karayolu ağı deniyor. Bakın bu ulaşımla ilgili. B şıkkı ticaretin gelişmiş olması. Evet. Bakın dış ticaretten bahsediyor arkadaşlar. Bu da önemli. C şıkkı sanayinin gelişmiş olması. Evet, bakın burada sanayiden bahsediyor. D şıkkı zengin maden yataklarının olması. Evet, bu İzmir'in nüfusunun artışında etkili olan faktörlerden birisi değildir. Doğru cevap D şıkkıdır. 7. soru. Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı düşük olduğundan yaşlı nüfus oranı fazla, genç oranı azdır. Buna göre aşağıdaki nüfus ve yaş durumunu gösteren grafiklerden hangisi gelişmiş bir ülkeye ait olabilir? Arkadaşlar ne olacakmış bakalım. Yaşlı nüfus fazla, genç nüfus az olacak. Şimdi A şıkkında bakın yaşlı nüfus en fazla, genç nüfus en az. Dolayısıyla A bu gelişmiş ülkeye ait bir grafik olabilir. Doğru cevap A şıkkıdır. 8. soru. Türkiye nüfusunun iş kollarına göre dağılımının verildiği grafiklere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet. Şimdi 1927 yılında tarım en fazla görüyorsunuz. 1980 yılında Önce hizmet sektörü, sonra tarım, sonra sanayi. 2010 yılında bu sefer hizmet sektörü yarı yarıya bakın arkadaşlar. %25 ve %26 oranında da sanayi ve tarım verilmiş. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı 1927 yılında nüfusun büyük çoğunluğu tarım sektöründe çalışmıştır. Evet, bu doğru. B şıkkı 1927 ve 2010 yılları arasında Türkiye'nin sanayisi gelişme göstermiştir. Evet, sanayi gitgide artıyor arkadaşlar. 1927'den 2010'a kadar sanayi büyümüş. C şıkkı sanayide çalışan nüfus oranı verilen yıllar arasında sürekli artmıştır. Evet, bu da aynı şekilde söylenebilir. D şıkkı 1927 ve 2010 yılları arasında tarımda çalışan nüfus oranı sürekli artmıştır. Bu söylenemez. Tam tersine tarımda çalışan nüfus oranı azalmıştır. Bu yanlıştır. Doğru cevap D şıkkı olacak. 9. soru. Antalya'da nüfus yoğunluğunun fazla olmasında faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? 1. Turizm. Evet. 2. Tarımsal faaliyetler. Bu da doğru. 3. Madencilik. Evet, madencilik etkili olmamıştır. 1 ve 2 etkili olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. 10. soru. Türkiye'nin kır ve kent nüfus oranlarının gösterildiği grafikler incelendiğinde aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Evet, A şıkkı 1965 yılında kent nüfusunun az olmasında yurt dışına yapılan göçler etkili olmuştur diyor. Şimdi bu bilgiye ulaşamayız. Çünkü yurt dışına yapılan göçlerde köylerden ve kentlerden gidenler olmuştur. B şıkkı 1927 yılından 2010 yılına kadar kent nüfusu sürekli artmıştır. Evet, kent nüfusu bakın önce %24'ten 35'e sonra 76'ya çıkmış. Bu söylenebilir. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı 1927 yılında kent nüfusu kır nüfusundan fazladır denmiş. Bu yanlış. Çünkü tam tersi burada %76 ile kır nüfusu %24'te kent nüfusu olduğu için yani kır nüfusu kent nüfusundan fazladır olacaktı. D şıkkı 2010 yılında ülke nüfusu 1965 yılı ülke nüfusundan daha azdır denmiş. Hayır, bu da söylenemez. Çünkü arkadaşlar ülkemizin nüfusu her yıl artmaktadır. Doğru cevap B şıkkıdır. 11. soru. Aşağıdaki grafikte bazı illerin nüfus artış hızı ve doğurganlık oranları verilmiştir. Buna göre hangi ilin daha çok göç verdiği söylenebilir? Şimdi doğurganlık oranı fazla olacak fakat nüfus artış hızı az olacak. Dolayısıyla 3. ilde bakın bu var. Nüfusun az olması göç verdiğinden dolayıdır. Bakın doğurganlık daha fazla ama nüfus az. Dolayısıyla bu il 3. ildir. Doğru cevap C şıkkıdır. 12. soru. Şirin'in yaşadığı yerde yüksek ve engebeli alanlar çoğunlukta olduğu için ekonomik faaliyetler kısıtlı olarak yapılabilmektedir. Bu nedenle Şirin'in yaşadığı yerin nüfusu seyrektir.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi Şirin'in yaşadığı yerin seyrek nüfuslu olmasının nedeni olabilir? A şıkkı yer şekilleri, B şıkkı sanayi, C şıkkı turizm, D şıkkı yeraltı kaynaklar. Bakın Şirin'in yaşadığı yerde yüksek ve engebeli alanlar çoğunlukta diyor ya. Bu yer şekilleriyle ilgilidir. Bu nedenle nüfus seyrektir. Doğru cevap A şıkkıdır.